Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Minecraft tek blok oynuyoruz. Hadi şimdi videoya geçeceğiz ama ondan önce şöyle bir duyurum var. Bu video online gelirse yarın bir saniyede nasıl villa yapılır onu göstereceğim. 10 like bekliyorum. Haydi şimdi videoya geçelim.
Cria sempre na função, na contenção, cuspindo fogo igual Charizard, fazendo papo de.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Minecraft tek blok oynuyoruz. Haydi şimdi hızlıca bir başlayacağız. Ondan önce şu kamera açısını bir düzelteyim. Evet, kamera açısını düzelttik. Hızlı bir şekilde başladık. Şöyle birazcık şey yapalım. Şöyle birazcık adamızı geliştireceğiz zaten. Bu oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Tek bloktayken adanızı falan geliştiriyorsunuz. Ne çıkacak? Ne çıktı? Oo ya, ilk baştan çıkardık. Var ya. Neyse, alma. Şöyle alalım hızlı bir şekilde. Direkt zaten sandığı kıracağım. Tamam, bir dakika. Şöyle aynen. Şöyle bir şeyler de var. Burada seviyeler de gelecek birazdan. Görürsünüz zaten. Seviye gelecek. Bak evet. Dedim geldi. Şimdi bak birdeyiz şu an. Bozkoya falan bir sürü var. Bakın bu sırayla seviyelere atlayacağız. Eğer bu videoya 10 like gelirse videonun serinin devamı gelecek. Bunu seri haline getirmek istiyorum. Her videoda bir tane şey atlayacağız. Bir seviye atlarız. 10 seviye. Ay ödüm koptu ya. Hayvan gibi ses çıktı ha. Bu arada sesi birazcık kısayım. Benim sesim gelmiyor olabilir. Şimdiye kadar hiç hayvan çıkmadı. Hayret. Şu an kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum. Hala kırıyorum. Ama ilk önce şunları şuraya koymak istiyorum. Şöyle, şöyle. Şunu da koy, şunu da koy. Bunu da koyalım. Tamam. Kırmaya devam. Şimdi şunu da aldıktan sonra şeyi yapacağım. Göreceksiniz zaten şimdi. Şuradan ilk önce şöyle bir küçüklerimizi yapalım. Şuradan bir tane çalışma masası, şuradan şey yapacağız. Şunu şuraya koyalım şimdilik. Şimdi evet, daha çok odun lazım. Ama ilk önce şöyle bir şey yapacağım.
Şöyle aynen. Böyle bir yapalım. Bir tane daha koyacağım. Burayı şey yapacağım. Yani yukarısı, burası ana yer olacak. Ya yanlışlıkla koydum. Burası ana yer olacak. Mesela şimdi anlatacağım nasıl yapacağımızı. Bir dakika. Şimdi burası ana yer olacak. Buradan çiftliğe gidecek falan. Şöyle böyle. Bakın mesela şuradan çiftliğe gidecek. Buradan eve gidecek. Buradan başka bir yere, buradan başka bir yere, öyle öyle devam edeceğiz. Yani böyle gideceğiz. Ama yalnız burası çok küçük oldu. Burayı büyüteceğim daha. Evet, sonunda toprağa geldik. Tamam, toprak. Şöyle koy. Şöyle. Aynen. İki tane daha bulalım. Şu ana kadar hiç hayvan çıkmadı. Bu beni çok şaşırttı. Normalde şimdiye kadar bayağı bir hayvan çıkması gerekiyordu. Bak dedim hayvan çıkmadı diye ama hayvan çıktı. Bir dakika, hayır düşme düşme sakın sakın. Bir dakika. Bunun düşmemesi lazım. Ona çok dikkat edin. Şöyle bir koyalım. Hayır bir dakika, çıkma oraya, düşersin. Şimdi bakın işte buradan sonrası başlıyor. Buradan sonrası başlıyor. Şimdi ben buradan sonrasına çiftlik yapacağım. Bak çekil buradan, bak düşme tamam. Heh, tamam orada kal. Şimdi hava kararıyor. Sabah yapmam gerekecek. Mecburen sabah yapmam gerekecek. Yaratıcı yok, gerek yokmuş ki yaratıcı yapmama. Hileler aktifmiş zaten. Tamam. Sabah ol. Bak sihirliyim. <laughs> Sihirliyim artık ben. Şuradan şunları yapalım. Tamam. Sopa da yaptık. Şimdi ben buradan ilk önce ya kase niye yaptım ben? Şundan kazma ve kürek. Aynen kürek. İlk önce bunları bir koyalım. Tamam. Bak aşağı düşersen olur aslında da aşağı düşersen öleceğin için ben de bir şey yapamam. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yarın eğer bu video onlar gelirse hem devamı gelecek hem de yarın bir saniyede nasıl villa yapılır onu göstereceğim.
Sadece bir saniye sürüyor be. Sadece dünyaya giriyorsunuz, olmuş oluyor. Yani o kadar kısa. Tamam neyse dur yeter. Hayır, düşecek bu ya. Bu düşecek bence. Ah ya. Çekilsene ya oradan. Şimdi ben burayı çiftlik yapacağım ilk önce. Bak aşağıya düşecek gibi geliyor bu bana ama. Şimdi şöyle şöyle gideceğiz. Tamam. Allah Allah. Bu arada video 6 dakika oldu bile. Birazcık daha toprak alalım. Tamam yeter şimdi. Yani ben buraya da koymak istiyorum çünkü buradan düşürüp düşürüp oranın da var. Allah. Evet, dur. Ben şuradan birazcık daha genişleteyim. Yağmur niye başladı ben de bilmiyorum. Tamam sen niye yavaşladın? Oraya da toprak koymamız şart. Allah. Bu düşecek gibime geliyor ama. Şimdi dur. Şunu da alalım biz. Burada zaten şey vardı değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Birazcık daha şey alayım. Bunlardan. Ya nereye gittin ya? Tamam, bundan yapacağız. Oldu. Şimdilik bu böyle kalacak. Ondan sonra düzelteceğim zaten. Ama şimdilik böyle olmak zorunda. Yani sonradan düzelt. Nereye sen? Nereye? Nereye gideceksin kardeşim ya? Dur yanlış yaptım. Burayı yok tamam böyle. Şuradan bir tahta küreğimizi tekrardan çekelim. Otomatik zıplamayı kapatacağım, az kaldı. Tamamdır. Şimdilik bu kadarlık büyüklük yeter bence burası için. Şu iki taneyi koyalım. Tamam. Bence şu anlık yeter. Şu anlık şunu koyacağım. Evet. Yanlış koydum ama neyse.
Şundan. Bundan. Bir de şöyle sopa yapıp şundan. Aynen. Tamam. Şu an yaptık galiba. Yaptık dediğim burası şu anlık tamam oluyor. Bak bir tane lazım ya. Yok bir tane yetmiş. İki tane mi? Evet, iki tane lazımmış. Şu anlık bende hiç şey yok. Hiç bakmayacağım. İçinden zaten çıkan çıkıyor. Hadi bir tane odun ver. Odun bu ne be? Ha, odunmuş be. <laughs> Görmedim. Tamam. Ya yine buraya git. Şuradan yapalım. Şundan yapalım. Bir tane daha yap. Üf, yetmedi. Domuz düşeceğim domuz. Çık yukarı sen. Bir dakika, bu ne istiyor? Benim oduna ihtiyacım vardı. Ki artık yok. Gel yukarı bakalım domuz. Tamam gel geç geç. İçeri geç bak burası senin için. Hayır düşme düşme sakın sakın. Sakın düşme bak sakın. Ya. Şöyle geçsene. Heh. Tamam. Artık buradasın. Buradasın artık. Kal burada. Tek kaldım. Bekle arkadaşlar. Hayır. Video 10 dakika oldu bile be. Niye o kadar uzun? Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video gelmiyordu biliyorum. Yine geldi işte video artık. Çünkü şu an bak yine arkadaş geldi. Evet devam ediyoruz. O da baskını yedik. Şurayı da kıralım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yakında değil hadi be. Yarına 400 abone olur muyuz? Hiçbir fikrim yok. Sen nereye gidiyorsun sen ya? Çıksana yukarı ya. Çık çık. Çık. Ya çık çık. Çıkmıyor. Bir dakika dur. Şuradan şeyleri yapacağım. Şuradan şunları alacağım. Tamam mı? Çekil bakalım. Bak şimdi çıkıyor bak. Çıksana bir tane. Ya bu çıkarmak ölüm buna. Hayır hayır aşağı düşme aşağı düşme aşağı düşme. Çık yukarı çık. Allah'ım. Dur bir dakika dur. Şimdilik şurayı yapacağım. Sadece şu ikisini. Tamam. Şundan iki tane.
Şundan koyu şeklim var ya. Aa gitti. Tamam, onu alabildim. Ha lan. Hayır, dur. Düşme. Gitti. Ya bu niye buraya duruyor? Sinirimi bozdu. Hop, aldım. Odun çıksın geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda çıktı. Şunu şuraya bırak. Şunu. Son iki tane kaldı. Onlar da tam buraya. Şöyle, şöyle. Şunlardan ve şunlar. Tamam. Şimdi şurası için de uğraşacağım ama yarınki videoda o. Arkadaşlar bitirdik. Sonraki yerimiz neresi olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.